OPEL TIGRA.
Üretim yılı 1994-2000. Opel Corsa B altyapısı üzerine geliştirildi. Yani bir nevi Corsa Coupe. Tasarımı küçük, şık ve iddialı. Arka koltuklar ise ayıp olmasın diye yapılmıştı. 1.6 litre 16 valf motora sahip, 106 beygirlik güç, sıfırdan 100'e yaklaşık 10 saniyeydi. Satış adedi dünya genelinde yaklaşık 256 bin adet. Türkiye'de de gayet iyi satışlar yaptı. Ta ki o kimin uydurduğu belli olmayan ünvanı alana kadar. Benim şöyle bir tahminim var. Gençler bu arabadan almayı çok isterdi. Babalarına, "Baba Tigra alalım. Ben Tigra almak istiyorum" dediklerinde, arabanın tek kapılı olması sebebiyle, bilirsiniz, tek kapı arabaların en büyük düşmanları babalardır. "Ya oğlum tek kapı araba almam, İstemem tek kapı araba" deyip üzerine malum ünvanı yapıştırdı. Ne oğlum bu böyle travesti arabası gibi? İşte bu söylem diğer tüm babaların da kulağına gitmiş olsa ki, bu arabadan almak isteyen herkes bu cümleyle karşılaştı. Oysaki mis gibi arabaydı. Tamam küçük müçük ama genciz biz ya. Sığardık her türlü içine.
Tek kapı almam.